Evet canlarım, yeni konu, yeni heyecan hocam. Konumuzun adı ne? Basit eşitsizlikler. Şimdi canlarım, konunun adı ne dedik? Basit olan eşitsizlik dedik. Yani eşitsizlikler değil canlarım. Hani bizim o Y K S zamanı öğrendiğimiz, her bir ifadeyi tek tek sıfır eşitleyip tablolar kurduğumuz, artan azalanların olduğu eşitsizlikler değil. Temel düzeyde eşitsizlik sorusu soruyorlar. Temel düzeyden de dışarı çıkmıyorlar canlarım. Şimdi eşitsizlik ne demektir hocam? Küçük, değil mi? Büyük, küçük eşit, büyük eşit. Bu sembollere basit eşitsizlikler deniyor. Şimdi kardeşler biz normalde iki x eksi bir eşittir beşi nasıl çözüyoruz hocam? Biri karşıya atıp her iki tarafı ikiye bölüyoruz değil mi? Evet. Canlarım eğer arada böyle bir yön olursa da aynı haltı yiyorsunuz. Arada böyle bir şey olduğu zaman da gene aynı haltı yiyorsunuz. Yani normal dört işlemde yaptığınız her şey aslında burada da baki. Mesela iki küçük iki x eksi üç küçük beş. Böyle bir denklem olduğunu düşünelim. Şimdi amaç x'i yalnız mı bırakmak? Evet. O zaman canım benim eksi üçü bu tarafa artı üç olarak atıyorsan, eğer burada iki tane eşitsizlik yönü varsa bu yaptığın işlemin aynısını sol tarafa da yapmak zorundasın. Yani iki tarafa da bu işlemi uygulamak zorundasın. E şimdi ben burayı toplarsam beş küçük iki x küçük sekiz. Hocam x yalnız kalsın diye burayı ikiye bölüyorum ya. He, burayı da ikiye, burayı da ikiye böleceğim. Yani dört işlemde yapılan her şey burada da bakidir canlarım. Bunu bilmeniz çok önemli. Birincisi bu. İkincisi. <coughs> Kardeşler on mu büyüktür beş mi? Hocam tabii ki de on büyüktür. Peki. Benim canım sıkıldı, bunu eksi bir ile çarptım. Bunu da eksi bir ile çarptım. O zaman burası eksi on yaptı. Burası eksi beş yaptı. Hangisi daha büyük? Hocam eksi beş. Yön döndü mü? Döndü. Allah Allah. Tövbe tövbe. on mu büyük? beş mi? on. Peki benim kafam attı. Bunu gittim eksi beşe böldüm. Bunu da eksi beşe böldüm. on bölü eksi beş eksi iki. beş bölü eksi beş eksi bir. Hangisi daha büyük hocam? Eksi bir. Yön döndü mü? Döndü. İnna sabini, inna sabini. Peki. bir bölü iki mi daha büyük? bir bölü üç mü? Bunu rasyonel sayılar konusunda işlemiştik. bir bölü iki daha büyük hocam. Peki. Benim kafam attı. Bunu gittim komple ters çevirdim hocam iki. Bunu komple ters çevirdim hocam üç. Hangisi daha büyük? üç. Yön döndü mü? Döndü. O zaman canlarım bir eşitsizlik toplam üç durumda yön değiştirir diyeceğiz. bir. Eksiyle çarparsak. iki. Eksiye bölersek. üç. Komple ters çevirirsek diyebilir miyiz? Tabii ki de diyebiliriz. Mesela bu üçüncüyü neden söyledim biliyor musunuz? Farz edin bir yerde bir bölü A büyüktür bir bölü B gibi bir işlem gördünüz. Ve bunun üstüne işlem yapmak istiyorsunuz. O zaman bunu komple ters çevirirsem A, bunu komple ters çevirirsem B. A mı büyük B mi? B. Tamam. Yani yönü kıvırman gerekiyor. Hikaye bundan ibaret. Peki.
Bunu söyledik. Hocam iki küçük x küçük beş, tamam mı? üç küçük y küçük iki. Şimdi kardeşler iki tane eşitsizliği bizim taraf tarafa toplayabilmemiz için ki bir tek toplama yapılabilir, çıkartma yapılamaz. Bunların ikisinin de aynı yöne bakması gerekir. Aynı yöne mi bakıyorlar? Evet. O zaman taraf tarafa direkt toplayıp beş, normal normal normal, göbek x artı y, normal normal normal, kenar yedi diyebiliyorsunuz. Ama bunları toplarken eşitsizliklerde bilmeniz gereken bir şey daha var. Küçük, küçük eşit. Toplarsanız normal. Küçük eşit, küçük. Toplarsanız normal. Normal, normal. Toplarsanız normal. Küçük eşit, küçük eşit. Toplarsanız küçük eşit. Yani iki tane eşitsizliği taraf tarafa topladığınızda cevapta eşitlik olabilmesi için ikisinde de eşitlik olması gerekiyor canlarım. Birinde var birinde yoksa yoktur diyeceğiz. Tamam mı? Sonra hocam mesela canlarım bir soru çözdünüz ve böyle bir cevap buldunuz diyelim. Soruda şunu sormuş olsun: x hangi aralıktadır? Hangi aralıkta? iki ile beş aralığında. Şimdi adam şıklara bunu ya böyle yazabilir ya da bunu parantezler kullanarak sorabilir. Şimdi parantezlerde neler bilmek gerekiyor? Küçük, büyük. Parantezin açık. Küçük eşit, büyük eşit. Parantezin kapalı yani köşeli. Eksi sonsuz, artı sonsuz. Parantezin her zaman açıktır canım benim. Şimdi benim burada x'im kaçla kaç arasında? iki ile beş arasında. Şimdi ikinin olduğu yerde eşitlik var mı? Yok. O zaman bu parantez açık. beşin olduğu yerde eşitlik var mı? Var. O zaman bu parantez kapalı diyeceksin. Yani bu ifadeyle bu ifade tamamen aynı anlama geliyor. Sadece ve sadece farklı bir yazılım metodu diyeceğiz buna. Tamam. Şimdi ilk etapta konuyla ilgili bilmen gerekenler bunlar. Tamam mı? Şimdi biz bunlarla ilgili sorular çözelim. Hani normal dört işlemlerle ilgili. Sonra reel sayı, tam sayı hikayelerini zaten ayrı olarak inceleyeceğiz. Şimdi soru bir. Böyle bir ifade vermiş. X'in en küçük değeri kaçtır demiş. Ya cancağızım normal dört işlem yapacaksın. Ben burada bu eksi altı x'i buraya atar, altı artı x'i buraya atarsam eksi altı x. <coughs> Eksi on altıyı buraya atarsam artı on altı geçer mi hocam? Geçer. Topladım yirmi dört. Küçük. Çıkarttım dört x. Hocam her iki tarafı da güzelce dörde bölersem altı küçüktür x. Yani benim x'im altıdan büyük çıktı. Neler olabilir? yedi olur, sekiz olur, dokuz olur, böyle sonsuza kadar gider mi? Gider. Peki ben burada x'in hangi değerini arıyordum? En küçük. O zaman sorduğun cevabı tabii ne oluyor kuzum benim? yedi. Yani zaten en büyük soru ama sonsuza kadar gidiyor sonuçta. Gördüğünüz gibi sadece dört işlem yaptık. Soru iki. Y büyük sıfır, xy eksi beş y küçük sıfır ise x'in en büyük değeri kaçtır? Bak.
Sen şimdi burada bunu karşıya atıp her iki tarafı y'ye de bölebilirsin. Y parantezine de alabilirsin. Birçok şey yapabilirsin. Ama benim sana tavsiyem y sıfırdan büyük mü verilmiş agam? Evet. O zaman git y'ye bir ver. Yani bu konuda değer verdiğin kadar değer görürsün canım benim. Ha biri sevmiyor musun? Git iki ver. Fark etmez. Ama bir sayısı bence daha sempatik bir sayı. Şimdi ben bu y'ye bir yazarsam somut yazıyorum. X çarpı bir x eksi beş kere bir beş küçük sıfır mı? Evet. Hop bunu karşıya attım. X küçüktür beşten oldu mu hocam? Evet. Peki beşten küçük bu arkadaş dört, üç, iki böyle gider mi? Gider. Peki sen burada x'in hangi değerini arıyordun? En büyük. O zaman tabii size sorunun cevabı nedir cancağızım? dörttür. Evet canlarım, gördüğünüz gibi basit eşitsizliklere şu anda girişimizi yaptık. İlk etapta çözdüğümüz sorular tamamen ama tamamen dört işlemsel beceriydi. Bu becerilere biraz daha devam edeceğiz. Ondan sonra ikinci videoda biraz daha değişik sıralama sorularına geçeceğiz. Hemen soru üçte devam edelim. Böyle bir ifade verilmiş. X tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi hocam normal dört işlem yapılabiliyor demiştik. Ben burada içler dışlar yapabilir miyim? Yaparım. Veya yalancıktan paydalarında bir vardır deyip payda eşitleyebilir miyim? Eşitlerim. Ama istersen içler dışlar yapalım şöyle. Heh. beş ile eksi üç çarptım. Eksi on beş küçük. iki x artı on bir küçük. dokuz ile beş çarptım. kırk beş hocam. Değil mi? Sonra burada on biri buraya eksi on bir. Aynı zamanda buraya da eksi on bir attım. O zaman burası eksi yirmi altı küçük. iki x küçük. kırk beşten on bir çıkarsa otuz dört oluyor mu hocam? Oluyor. Böldüm ikiye, böldüm ikiye, böldüm ikiye. O zaman burası eksi on üç küçük x küçük on yedi oldu mu hocam? Oldu. Bana x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Ya o zaman cancağızım ben olsam yazarım. Eksi on üçten büyük. Eksi on iki ile başlar. Eksi on bir böyle gider. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıda keser miyim ben bunu? Evet. Şimdi biz buradan toplamını mı arıyoruz? Evet. Peki toplarken on iki eksi on iki, on bir eksi on bir. Bu göbek komple birbirini yiyecek mi canım benim? Evet. O zaman geriye kimler kalıyor? on üç, on dört, on beş ve on altı. Bunları da bir araya toplarsak sanırım sorunun cevabı elli sekiz. Yani buradan Sivas'a selam olsun diyoruz. Sadece ne yaptık? dört işlem. Evet. Kardeşler işlemsel yetimize başladık şu anda. üç soru çözdük. Bu konudan zaten ortalama yirmi yirmi bir tane soru çözeceğiz. Bu konuyu çok rahat öğreneceksiniz. Merak etmeyin. Konu dediğim gibi basit eşitsizlikler. Zor değil yani. Basit. Evet canlarım. Ne dedik? Konu dedik. dört işlem yeteneği hocam dedik. O zaman o dört işlemlerle devam edelim.
<coughs> Soru dört. Böyle bir eşitsizlik verilmiş ve x'in hangi aralıkta olduğu sorulmuş canlarım. Şimdi ben burada tabii ki de içler dışlar çarpımı yapabilirim. Ama istersem payda da eşitleyebilir miyim hocam? Eşitlerim. Şimdi burası altı, burası iki. O zaman ben bunu üç ile çarptığım zaman komple payda eşitleniyor mu? Eşitleniyor. O zaman paydayı görmezden gelebilirim canım benim. Normal dört işlem yeteneği. O zaman buradan geriye x artı sekiz küçük eşit. üç kere beşten on beş x, üç kere ikiden eksi altı gelmez mi gülüm? Gelir. Peki sen burada eksi altıyı buraya altı atarsan burası on dört. X'i buraya eksi x atarsan burası on dört x olmaz mı? Olur. Hocam böldüm on dörde, böldüm on dörde. Bak sadece dört işlem yapıyorum. O zaman bir küçük eşit x olur. Şimdi ben bunu buldum. <laughs> Ama benden istenen şey ne? Aralık. Şimdi bak x birden büyük ve eşit. Ya canım benim birden büyük olan sayılar iki, üç, dört diye artı sonsuza gitmez mi? Gider. <coughs> O zaman cevap bir ile artı sonsuz aralığıdır. Sonsuzun parantezi her zaman ama her zaman açıktır demiştik. Sayı için buraya baktım. Eşitlik var mı? Var. O zaman parantezim kapalı der, soruyu kapatırım. Yani böyle bir soru geldiğinde şıklarda muhtemelen şu kutu içine aldığım ifadeyi göreceksin. Bak. Örnek çözüm kümesi nedir? Yani çözüm aralığı nedir? E gene aynı soru. He. Hocam altında yalancıktan bir var mı? Var. Bunu beş ile, bunu üç ile, bunu da on beş ile çarparsam paydadan kurtulur muyum? Kurtulurum. O zaman beş kere x, beş x eksi. üç kere x, üç x küçük. on beş kere dörtten altmış yaptı hocam. Ben bunu çıkartırsam iki x küçüktür altmış. Hocam her iki tarafı da ikiye bölersem çekeyim şöyle. X küçüktür otuzdan oldu. Şimdi bunun aralığını bulurken de canım benim x otuzdan küçük mü? Küçük. Yani yirmi dokuz yirmi sekiz diye ta nereye gidiyor? Eksi sonsuza gidiyor. O zaman cevap eksi sonsuzdan otuza kadar gelir cancağızım. Şimdi sonsuzun parantezine ben her zaman açık dedim. Sayı için buraya baktım. Eşitlik var mı? Yok. O zaman parantezin açık. Bitti. Olay sadece bunlar var. Eşitlik varsa köşeli, yoksa açık. Bu kadar. Tamam. Şimdi soru altı. Benzerini zaten soru ikide çözmüştük. X sıfırdan küçük ve böyle bir ifade verilmiş. Bize y'nin en küçük değeri sorulmuş. <coughs> Cancağızım x sıfırdan küçükse ben bu x yerine ne yazayım? Eksi bir. Yazdım eksi bir, yazdım eksi bir. Gerçekten yazdım ama. üç kere eksi birden eksi üç y. Eksi on beşte eksi biri çarparsam artı on beş. Küçüktür sıfır oldu mu? Oldu. Hop karşıya attım. on beş küçüktür üç y oldu mu? Oldu. Hop her iki tarafı da üçe böldüm. beş küçüktür y oldu mu? Oldu. Şimdi soru benden y'nin en küçük değerini istemiş. Ya bu y beşten büyük altı olur, yedi olur, sekiz olur. Sonsuza gider mi? Gider. Hocacığım o zaman buradaki en küçük değer tabii ki ne olur? altı. O zaman aradığın sorunun cevabı kaçtır cancağızım? altı. Bitti.
Soru yedi. Böyle bir ifade vermiş. C'ye böyle bir şey vermiş. C hangi aralıktadır demiş. Ne yapacağız? Değer vereceğiz oğlum. Ne yapacağız? Bu konuda başka bir şey yok. Zaten değer verdiğin kadar değer görürsün dedim. O zaman ben burada A'ya eksi iki, B'ye eksi bir vereyim mi? Vereyim. A'ya eksi iki, B'ye eksi bir, A'ya eksi iki verdim. Açıkça yazacağım. üç kere eksi iki, eksi altı. Eksi eksi bir, artı bir bölü eksi ikiye dönmedi mi sorumuz? Evet. Hocam eksi altıya bir koyarsam eksi beş bölü eksi iki yapar. Bir kere eksiyi eksiye bölersem ne olur? Artı. beşi ikiye bölersem ne olur canım? Benim iki buçuk olur. Yani C'yi ben iki buçuk buldum. O zaman bir iki buçuk şuradan baktığımız zaman hangi aralığa denk geliyor? iki ile üç arası. Yani cevabınız o zaman kesinlikle ve kesinlikle Ceyhan'dır diyoruz. Ve canlarım temel dört işlemsel yeteneği yaptık. Şimdi geldik bu konudaki en çok karıştırılan yere. Hocam en çok karıştırılan yer derken kastın tam olarak ne? Gel söyleyeyim. Soru sekiz. X, Y yamuk E, Z. Bunu vermiş, bunu vermiş. beş x eksi üç y'nin en küçük değerini sormuş. Şimdi Z ne demek? Tam sayı. Peki tam sayı ne demektir cancağızım? Tam olan sayı demektir. Mesela beş buçuk olabilir mi? Olamaz. Değil mi? Hemen notunu al şimdi. Eğer soru sana tam sayı derse değer vereceksin. Yani bu soruyu temel kavram gibi çözeceksin. Buradaki bu işlemin cevabının en küçük olabilmesi için benim x'e büyük mü vermem lazım, küçük mü? Küçük. Y'ye büyük. Çünkü baştaki sayı ne kadar küçük, çıkarttığım sayı ne kadar büyük olursa cevabı o kadar azaltırım hocam. Değil mi? Evet. Peki. Ben bu aralıkta beş çarpı x yerine en küçük ne verebilirim? Hocam eksi ikiden büyük eksi bir ile başlar. Değil mi? beşe kadar gider. O zaman en küçük olarak tabii ki de kimi seçeceğim? Eksi bir. Yani beş çarpı eksi bir. Eksi üç çarpı. Ben bu aralıkta y yerine en büyük ne vereceğim? Şimdi eksi dörtten başlıyorum. Ta ikiye kadar geliyorum. En büyük dediğim için kaç seçeceğim tabii ki de iki. O zaman beş kere eksi birden eksi beş. üç kere ikiden altı ama eksi altı. Hocam toplarsam cevap eksi on bir yaptı. Tamam, bunu yaptık. He. X, Y, yamuk E, R. Yani reel sayı. Bana bunu vermiş. üç x eksi iki y'nin en büyük tam sayı değerini sormuş. Bak. Sen şimdi burada buranın en büyük olabilmesi için x büyük olmalı diye yorum yaparsan. Şu aralıkta x yerine en büyük ne veririz? beş dediğini duyar gibiyim. Peki beş virgül dokuz yüz doksan dokuz bin iki yüz altmış sekiz bin yedi yüz altmış bir veremez misin? Verirsin. Çünkü reel sayı dünyadaki bütün sayılar demek. Peki beş virgül iki yüz altmış dört bin yedi yüz altmış bir veremez misin? Verirsin. O zaman derhal soru dokuzun altına not. De ki reel sayı derse aralık bul.
Neymiş? Reel sayı derse aralık bul. Bak şimdi bunu mantığına yatır kardeşim çünkü bunlar gerçekten çok karışıyorlar. Şurada sana tam sayı dedi. Abicim tam olan adı üstünde tam sayı. Yani tam sayı. beşten küçük dört verebilirsin. Ama bu reel sayı diyor. beşten küçük dört buçuk da verebilirsin. O yüzden aralık bulacaksın. Şimdi aralıktan kastım ne? Bu adam benden kaç x istemiş? üç x. O zaman hocam burayı komple üç ile çarpacaksın. Bu adam benden kaç y istemiş? Eksi iki y. O zaman hocam burayı komple eksi iki ile çarpacaksın. Ama komple. Çarptım, çarptım, çarptım. Çarpalım. Eksi altı küçük, üç x küçük, on sekiz. Değil mi? Birinci bu. Peki canım benim sen burayı nasıl iki ile çarpıyorsun? Eksi iki ile. Neli iki ile? Eksi iki ile. Biz en başta konunun başında ne dedik? Eğer dedik bir eşitsizliği eksiyle çarpar veya bölersek eşitsizlik yön değiştirir dedik değil mi? Evet. O zaman eksi iki ile üçü çarptım. Eksi altı. Yön büyüktür. Eksi iki ile y'yi çarptım. Eksi ikiye. Yön büyüktür. Eksi iki ile dokuzu çarptım. Eksi on sekiz. Şimdi <coughs> benim bunları taraf tarafa toplayabilmem için kardeş ikisinin de aynı yöne bakması lazım. Şimdi bu bu tarafa bakıyor. Bu o tarafa bakıyor. Yapabileceğin en saçma şey yönler aynı olsun diye gidip birini eksiyle çarpmak. Sakın öyle bir hastalıkta bulunma. Tamam. Şimdi yapacağın şey peki ne hocacığım? Burası küçükten büyüğe doğru, burası büyükten küçüğe doğru mu yazılmış? Evet. O zaman derhal bunu küçükten büyüğe doğru bunun altına monteleyeceksin. Monteleyeyim. Eksi on sekiz küçük. Eksi iki y küçük. Eksi altı. Bak ben burada ne bunu eksiyle çarptım ne de başka bir şey yaptım ha. Sadece ve sadece farklı bir yazılımını yaptım. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak hocam eksi yirmi dört küçük göbek üç x eksi iki y küçük kenar on iki yaptı mı? Yaptı. Peki ben bu ifadenin en büyük tam sayı değerini mi arıyordum? Evet. O zaman kardeşlik bunun en büyük tam sayı değeri on ikiden küçük on birdir. Bak sen bunu reel sayı dediği halde büyüklü küçüklü çözseydin cevabı yedi bulacaktın. Sence şıklarda olur muydu? Banko. Sen bunu tam sayı dediği halde şu yol hoşuna gittiği için beş ile çarpıp üç ile çarparak çözseydin eksi on dört bulacaktın. Şıklarda olur muydu? Banko. O yüzden tam sayı derse değer ver, reel sayı derse aralık bul kardeşim. Peki hiçbir şey demezse, yani ne tam ne reel hiçbir şey demezse o zaman ne yapacağım biliyor musun kardeşlik? Reel sayı gibi düşüneceksin. Çünkü burada küçüğü daha da küçük, büyüğü daha da büyük yapan her zaman reel sayı kavramıdır.
Evet canlarım, reel kavramında tartıştık mı hocam? Tartıştık. Değil mi? Tam sayıda tartıştık mı? Tabii. Bunlara eşitsizlik deniyor canlarım bu arada. Şu en son yaptığımız bölgeye eşitsizlik deniyor. O zaman kardeşler gelsin yeni yeni sorular, yeni yeni kalıplar. Bakalım onda başka neler varmış. Evet canlarım, ilk videonun son kısmına gelmiş bulunmaktayız. Son dört soru daha çözüp bu videodan çıkış vereceğiz. <coughs> Hocam A ve B tam sayılardır demiş. Tam sayı deyince ne yap dedik kardeş? Değer ver dedik. Bana A ile B'nin aralığını verip A artı sekiz bölü B artı altının en büyük değeri sorulmuş. Şimdi önce yorum yapacağım. Buranın cevabının en büyük olabilmesi için A'nın büyük değil mi? B'nin küçük olması lazım. Şimdi hocam A bu aralıkta eşit de olabildiğine göre en büyük hangi değeri alabilir? on altı. O zaman A'yı on altı yazarsam on altı artı sekiz olur üst taraf. Bölü B en küçük. Bu aralıkta eşit de olabildiğine göre hangi değeri alır kuzum? altı. O zaman ben bunu altı yazarsam altı artı altı da buradan geliyor mu hocam? Geliyor. on altıya sekiz koydum yirmi dört, altıya altı koydum on iki, yirmi dört bölü on ikiden sorunun cevabı da ne yapar? Çiçek gibi iki. Yani tam sayı derse değer vereceksin. Şimdi geldim soru on bire. Bana iki tane aralık verilmiş. A çarpı B'nin en geniş tanım aralığı sorulmuş. Bak bu soru da aleste maleste geldi, tehlikeli bir soru. Şimdi sen A çarpı B'nin en geniş tanım aralığını arıyorsun değil mi? Evet. <coughs> Hocam bunu bulurken A'nın bu ucunda ne yazıyor? Eksi iki. Bununla hem bunu hem bunu komple çarpıyorsun. Eksi iki ile üçü çarptım, eksi altı. Eksi iki ile yediyi çarptım, eksi on dört. Peki. A'nın bu ucunda ne yazıyor cancağızım? beş. Bununla da hem bunu hem bunu komple çarpıyorsun. üç kere beş on beş. yedi kere beş otuz beş. Yani komple bir çarpım söz konusu. Şimdi bu bulduğun değerlerden en küçüğü hangisi canım benim? Eksi on dört. En büyüğü hangisi? otuz beş. Hiçbirinde eşitlik olmadığı için parantezlerinde açık der, soruyu kapatırsın. Evet. Ödüllü tantunisine bir soru geliyor şimdi. İç ses, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Bir daha hazırım.
Hazırım.
Bu sesten bu kız zeki diyebilir miyiz acaba arkadaşlar sizce? Hı?
Yorumlara yazalım.
Yorumlara yazalım. Hadi bakalım. A ve B elemandır reel sayı. Reel sayı deyince aralık buluyoruz. Doğru mu iç ses?
Doğrudur.
Tamam. A için bu aralığı vermiş, B için bu aralığı vermiş. iki üzeri A artı B'nin en büyük tam sayı değerini sormuş. Hadi ne yapacağız?
Taraf tarafa toplarım.
Bravo ya, bravo ya, toplayalım. Eksi beş, normal normal normal. Ortası A artı B. Normal eşitlik normal. Topladım beş. Sonra ne yapalım?
Sonra ne yapalım? Biraz bekleyelim.
Hı.
Soruya bakalım.
Şimdi dört diyemiyorum. Çünkü orası dört nokta dokuz da olabilir.
Hı.
A'da B'de bir reel sayıysa.
Hı.
Soruyu boş bırakıp geçelim.
Evet, o zaman tantuni yerine limon yiyelim. Yani limon yiyelim, ağzımız ekşisin. Bakın. <coughs> En azından A artı B'ye dört dememesi bile benim için bir mutluluktu. Umarım Kamil sen dört mört demezsin. Ya arkadaş reel sayı deyince sen ne yapıyordun? Aralık buluyordun değil mi? Evet. Peki ben sana bu soruda A artı B'yi mi sormuşum? iki üzeri A artı B'yi mi sormuşum? iki üzeri A artı B'yi sormuşum. Gel. Şimdi normal şartlarda beş büyük müdür üçten? Evet. Peki benim canım sıkıldı. Bunu ve bunu kaydırıp diplerine dört yazdım. Yani dört üzeri beş, dört üzeri üç yaptım. Peki hocam dört üzeri beş, dört üzeri üçten büyük müdür? Büyüktür. Yani bu yönümü değiştirmiyor değil mi? He. Bakın kardeşler, bizden istenen şey ne? iki üzeri A artı B. Peki bizim bulduğumuz ne? A artı B. E şimdi sen reelde direkt aynısını ortada bulmayacak mıydın? Evet. O zaman bunları böyle kaydır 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 vereceksin. Diplerini ikiyi konduruvereceksin. iki üzeri eksi beş küçüktür. iki üzeri A artı B küçüktür. iki üzeri beş. Bakınız hepsinin dibine iki yazdığımızda şu anda göbekte iki üzeri A artı B'ye ulaştık mı hocam? Ulaştık. O zaman iki üzeri beş kaçtır? otuz iki. Bunun alabileceği en büyük tam sayı değerini arıyorsak otuz ikiden küçük maksimum ne olabilir canlarım? otuz bir. Bence on numara beş yıldız bir soru olabilir. Bu soru gelirse şıklara muhtemelen on altıda yazarlar. Çok insanın canını da yakarlar. Haberiniz olsun. Evet. Bilmem hatırlar mısın temel kavramlar konusunu? Orada sana bir şarkı söylemişti hocam. Hatırlıyor musun cancağızım? Bir şarkımız vardı bizim. Ve onun basit eşitsizlikler konusu olduğunu söylemiştim. Oraya gelince bir daha çözeceğim demiştim. Bakalım hatırlayacak mısınız? Soru on iki. Bunları vermiş. B ve C'nin işaretleri nedir demiş. Neydi bizim şarkımız? Üzeri çifti fırlat at, tekin de üzerini sil. Yok. Buydu değil mi? Evet. O zaman başlıyorum. Üzeri çifti fırlat at, üzeri çifti fırlat at, tekin de üzerini sil. Tekin de üzerini sil. Üzeri çifti fırlat at, tekin de üzerini sil. Hatta o zaman ne demiştik? Temizlik imandan gelir demiştik. Bak temizledin kurtuldun abi. O zaman birincide A büyüktür sıfırdan. A'nın işareti banko nedir canım benim? Artı. İkincide B küçüktür sıfırdan. O zaman B'nin işareti banko nedir? Eksi. Şimdi A artı. Ve sen A çarpı C'nin sıfırdan küçük yani negatif olması gerektiğini biliyorsun. O zaman ben artıyla neyi çarparsam cevabım eksi olur kuzum? Eksi. O zaman demek ki C'de neymiş? Eksi. O zaman B ve C'nin işaretleri eksi eksi. Bitti gitti. A mevzu sadece bundan ibaretti. En azından geçmişteki bir şeyi daha hatırlamış olduk.
Evet canlarım, ilk videonun sonuna geldik. İkinci video aslında biraz daha kıymetli, son zaman popüler sorularından oluşacak, haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.